Evet, ilk önce tüm e, kendi memleketimiz olan Uşak ilimizde, beş ilçemizde, beş beldemizde, iki yüz elli altı köyümüzdeki yaşayan, e, başta onların olmak üzere ve de tüm Türkiye'de, hatta Avrupa'daki yaşayan, dünyadaki yaşayan tüm vatandaşlarımızın e, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmak adına e, hareketinden dolayı başlamış olan bu Cumhuriyeti kurma hareketinden dolayı bugün yüz birincisini kutluyoruz. Buradan e, tüm e, Armağan, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlerimize atadı, e, bu e, bayramı e, biliyorsunuz armağan etti. E, ilk önce tüm gençlerimizin e, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Ve bur-, burada tabii ki en önemlisi e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu yüz bir yıl önce başlatmış olduğu bu Cumhuriyeti koruduğundan dolayı da hem kendisini hem de tüm e, o gün itibariyle de yardım eden silah arkadaşları veya e, tüm arkadaşlarını hepsini tekrar yad ediyoruz. E, hepsine canı gönülden teşekkürlerimizi, minnetlerimizi tekrar tekrar belirtiyoruz. Hiçbir zaman da Atatürk'ümüzü kimse unutturamayacak değil. yüz bir, bin bir yıl geçse de biz e, on dokuz Mayıs'ları, yirmi üç Nisan'ları, yirmi dokuz Ekim'leri muhakkak anmaya devam edeceğiz. Aynı şekilde on Kasım'ları da. E, buradan tekrar tüm gençlerimizin on dokuz Mayıs'ını kutluyorum. Bunun yanında bugün e, güzel bir gün daha denk geldi. İkisi iki anlamlı gün birbirine geldi. Bugün Kadir Gecesi. E, tüm e, Müslüman alemin başta Uşaklı hemşerilerim olmak üzere Kadir Gecelerini de kutluyorum. E, akibinde hafta sonu biliyorsunuz e, dün açıklanan e, bayram öncesi e, ben dün öğlen yazmıştım, tüm vatandaşlarımla paylaşmıştım. E, biliyorsunuz e, ilimizde e, dün, iti-, dün itibariyle bugün daha da yükseldi o rakam. Dün itibariyle altı yüz yirmi iki vakamız, yaklaşık otuz üç, e, altı yüz yirmi iki net rakamı, e, vakamız vardı koronavirüsten, kovid on dokuzdan. Bugün itibar-, e, bugün daha da yükseldi bu rakam. E, otuz üçte, e, vefatımız vardı. Aynı biraz önce dediğim gibi bu rakamlar gün gün artmaktadır. Bu sebepten dolayı, e, biz, e, özellikle de e, Sağlık Bakanı'ndan, e, tüm, e, başta Uşak ve de yaklaşık, e, Batman ve, e, yaklaşık yedi tane ilde çok ciddi sayıda artış var biliyorsunuz. Bu artışlardan dolayı, e, özellikle bayramda da, e, vatandaşlarımızın çok sık ailevi temaslarından dolayı, e, bunun engellenmesi adına, e, özellikle de yaşlı, e, nüfusumuzun, a, ne diyeyim, e, büyük annelerin, büyük babaların, dedelerin, ebelerin de yerel deyimle korunması adına bu, e, önlemin alınması, yani sokağa çıkmanın, e, Gerekliydi ve de bunu yaptığımızdan dolayı da ben Sağlık Bakanımıza özellikle de buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sesimizi duydu. Uşak'ta bu önlemini aldığından dolayı Sayın Valimizle birlikte de istişare içindeydik. Bu özellikle de buradan da hem Sayın Sağlık Bakanı hem de Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Aynı şekilde bizim tüm vatandaşlarımızın bu hafta sonu sokağa çıkma olmayacak, kesin buna uyacaklardır. Bu ilk defa olacağından dolayı diğer illerdeki başa gelen sıkıntıların Uşak'taki ve hemşehrilerime gelmemesi adına özellikle genç arkadaşlarımıza, yani on sekiz yirmi yaş ve o civardaki olan tüm veya on beş yaş üstündeki olan tüm vatandaşlarımıza, genç arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Bugün sizin bayramınız, bugün bayramınızı kutlayınız ama hafta sonu da sakın sokağa çıkıp da üç bin kusurlara ceza yiyip de hem kendinize hem de ailenizi üzmeyiniz diyorum. Yani verilen e, sokağa çıkma e, yasağına uyalım. Herkes evde kalsın, böylelikle kimsenin hem maddi hem manevi canı yanmasın diyorum. Buradan tekrar e, hem on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Akşam da Kadir Gecesi'ni tüm vatandaşlarımızı tekrar mübarek olsun diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.